Stresten uzaklaşma hipnoz seansına hoş geldiniz. Rahat bir pozisyona geçin ve gözlerinizi yumun. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Her nefeste bedeninizdeki gerilimi bırakın. Bu an içsel huzurunuzun ve stresten arınmanın başlangıcıdır. Zihinsel bir yolculuğa çıkmak üzereyiz. Kendinizi güvenli ve sakin bir yerde hayal edin. Bu yer size huzur ve dinginlik getiren bir mekan olabilir. Deniz kıyısındaki bir plaj, ormanın içindeki bir gölet ya da dağların zirvesi. Kendinizi bu yerde rahat hissettiğiniz bir ortamda hayal edin. Şimdi hayalinizdeki bu yerde yürüyün veya oturun. Doğanın seslerini duyun. Rüzgarın hafif esintisini hissedin. Bu yer sadece sizin için özel bir sığınaktır. İçsel huzurunuzu burada bulabilir ve stresten arınabilirsiniz. Şu anda bedeninizdeki her bir kası rahatlatın. Ayak parmaklarınızdan başlayarak bütün vücudunuzdaki gerginliği adeta eritin. Rahatladıkça kendinizi içsel bir sakinlik ve huzur içinde bulacaksınız. Gözleriniz kapalı olduğu halde etrafınızdaki bu doğal ortamın renklerini ve detaylarını hissedin. Bu yerdeki her detay size sükunet ve huzur getiriyor. Bu anın tadını çıkarın ve sadece bu anın içinde olun. Şimdi düşüncelerinizi bir balon gibi düşünün. Her bir stresli düşünce bu balonun içine yerleşiyor ve şimdi o balonu uçurun. Gökyüzüne yükselsin ve orada kaybolup gitsin. Her bir stresli düşünce uzaklaştıkça siz de daha da hafifleyeceksiniz.
Gözleriniz hala kapalı olduğu halde kendinizi derin bir meditasyon halinde hayal edin. Her nefes alışınızda içsel huzurunuzun bir katman daha derinlere indiğini hissedin. Bu içsel huzur size stresle başa çıkma gücü verir. Şimdi zihninizde bir kristal top hayal edin. Bu top içsel huzurunuzun sembolüdür. Bu topu ellerinizle tutun ve içindeki parlak ışığı hissedin. Bu ışık sizi saran huzur enerjisiyle dolu. Bu anı, bu huzur dolu yerdeki son anınız gibi düşünün. Zihinsel olarak bu yere tekrar gelebilir ve her zaman bu içsel huzur kaynağına erişebilirsiniz. Stresle karşılaştığınızda bu rahatlatıcı ortamı hatırlayın ve içsel huzurunuzu yeniden bulun. Şimdi derin bir nefes alın ve huzurlu anın tadını çıkararak gerçek dünyaya dönün. Gözlerinizi yavaşça açın. Bu huzurlu anı yanınıza alın ve günlük yaşamınıza dinginlikle devam edin.